Değerli Torbalı Ajans takipçileri, bugün Subaşı'dayız. Subaşı pazarındayız. İnsanlara Subaşı'nın neye ihtiyacı var diye sormaya geldik. Var bir vatandaş olarak yerel yönetimden ne istiyorsun Subaşı için?
Yerel yönetimden altyapının hızlandırılmasını istiyoruz.
Hı hı.
Altyapının devam ediyor ama çalış çalışmayacağı şüpheli.
Hı hı.
E, altyapımız sorun.
Güzel.
E, başka da burada park sorunu var. Otopark sorunu var. Kahvenin önünde bu sorun var.
Hı.
Altyapı sorunumuz devam ediyor. Her türlü şeyimiz var yani şu anda.
Güzel abi. Peki başka analiz ettiğin, gözlemlediğin ya da gelecek olan belediye başkanından neler bekliyorsun? Nasıl bir belediye başkanı bekliyorsun?
Yolların halini görüyorsun, şu yolların. Biz yirmi yirmi beş yıldır belediyeden memnun değiliz. yirmi beş yıldır altyapımızdan dolayı bütün yollarımız perişan.
Hı hı. Yani partiler değişti ama hizmet hiç gelmedi buraya.
Araba aynı, aynı. Yok, bir, bir dönem oldu biraz alt şeylere parkta döşendi ama ondan sonra olmadı bir daha da.
Nasıl bir belediye başkanı istersiniz Subaşı için? Nasıl bir belediye başkanı bekliyorsunuz?
Çalışacak, dürüst, her zaman işimizi görecek, halkla iç içe olacak, halkın sorunlarını dinleyecek, halkın her türlü işini, cenazesine, düğününe, şeyine, her şeyine gelip gidecek bir başkan lazım bize.
Hı hı. Güzel. Güzel. Halkla iç içe güzel bir vurguydu.
Aynen, aynen. Halkla iç içe olsun, halkla iç içe olsun.
Teşekkür ediyorum. Var mı başka bir şey söylemek istediğiniz?
Uzaktan bizim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Subaşı'nın neye ihtiyacı var diye soruyorum.
Yollara, yollarımız berbat.
Hizmet olarak yol mu istiyorsunuz sadece?
Ya şimdi kazı var biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Tabii bak çamurların içindeyiz, geziyoruz.
Peki seçim yaklaşıyor. Gelecek olan belediye başkanından Subaşı için nasıl hizmetler bekliyorsunuz?
Ha, herkes bekler. Ben de beklerim.
Evet. Tamam, nasıl hizmetler istiyorsunuz Subaşı için? Burada yaşayan biri olarak.
Burada yaşayan biri olarak ne, nasıl? Güzel vatandaşın ihtiyacını olanını karşılasın. O kadar.
Tamam.
Başka, başka bir şeyimiz yok yani.
Tamam. Tamamdır. Teşekkür ediyorum. İnsanların sesini buradan yerel yönetime ve kamuya duyurmaya çalışıyoruz. Öyle gelin.
Her etajı var. Yoksuzluk var, her şey pahalıdır. İnsan bir şey alamıyor. Yomi ucuzdur, para vermiyor. Daha ne olacak? Hadi.
Teşekkür ettim. Ne lazım Subaşı'ya?
Ee, şey top.
Top istiyorsun. Halı, halı saha istiyorsun.
Evet. Top sahası evet.
Tamam. Evet, çocukların genel olarak istediği şey halı sahaymış. Buradan yetkilileri sesleniyoruz. Subaşı halı saha istiyoruz. Böyle cümbür cemaat.
Gelsin seçtiğimiz adamı görelim. Bizi sorsun ya, kim olursa olsun buyursun.
Güzel.
Kahve mi içecek? Onun kuzu mu keseyim, gaz mı keseyim, ördek mi keseyim? Bizi arasınlar.
Çok güzel söyledin. Subaşı'nın neye ihtiyacı var? Nasıl bir hizmete ihtiyacı var diye soruyoruz.
Sadece köyün mü?
Evet. Yani şimdilik köyü soruyoruz. Daha sonra mahalle, mahalle gezdiğimiz için.
Yani hizmet ne istiyorsunuz burada?
He, Subaşı'da yaşayan biri olarak, bir yerlisi olarak Subaşı'nın neye ihtiyacı var? Nasıl bir hizmete ihtiyacı var?
Ya Ben dolmuşçuyum. Ee, eskiden hiç durmadan çalışan araba. Şimdi üç dört kişiyle gidiyoruz, üç dört kişiyle geliyoruz. Neden? Yokluktan, bilmem neden. Çiftçilerimiz var. Çiftçilerimiz olmuşsa zaten onların tarlalarında koyunlar otlatıyoruz. Ee, o çiftçilerin de ekecek durumları kalmadı. Yani biraz
Çiftçiye destek mi istiyorsunuz?
istim, evet.
Başka peki burada ne gibi problemler var Subaşı'da? Ne söylemek istersin? Nasıl bir belediye başkanı, nasıl bir belediye başkanı istersin ya da gelecek olan belediye başkanından Subaşı için ne istersin?
Krallar gibi isterim, böyle krallar gibi bir süt, güzel süt emmişlerden isterim.
Güzel.
Babacığım. Yani hizmet. Yani şöyle harbiden öyle böyle yani gelsin gelsin köyümüze, bize gelsin. Ne iş yapayım desin, evlerimizi gelsin, buyursun kahve içsin, anlatalım. Sizin karşınızı telaşla veriyoruz. Vallahi bak yani siz e, sanki arkadaş gibi ne güzel ama e, ne, ne gider o?
Öyleyiz zaten yani abi. Aynıyız. Hiçbir farkımız yok seninle.
Hiç yok ha şöyle. Ondan
Siz öyle belediye başkanı istiyorsun. Halkın içinde olan, sizinle ilgilenen, yanınıza gelip giden.
evimize, evimize gelsin, seçtiğimiz adamı görelim. Bizi sorsun ya, kim olursa olsun buyursun.
Güzel.
Kahve mi içecek, onun kuzu mu keseyim, gaz mı keseyim, ördek mi keseyim, bizi arasınlar.
Çok güzel söyledin.
Canım babam bizi sorsunlar ya. Sorsunlar bizi, gelsinler. Vallahi bak bak bak, bak yaban ördeği dahi besliyorum. Onun birini keseyim, gazı keseyim, kuzu keseyim. Ama uğrasın aynen aynen böyle uğrasınlar bizi, gözüksünler bizi babacığım. Bir bakayım bakayım neredeki neyin nesi. Anlatayım onu daha rahat. Senin gibi güler yüzlü olursa daha rahat anlatırım.
Cansınız bak Yılmaz abi.
Siz ille heyecan yapıyorum canım babam benim.
Estağfurullah. Şimdi gelecekler bakalım. Projelerle gelsinler. Burada her şeyi böyle tek tek yüzlerine söyle ama.
İlle aynen aynen ille gelsinler buyursunlar kardeşim ya, bizde bir tane su bir su bir su bardağı da mı yok? Su su veririm ya yoksa.
Aynen öyle. Elinde ne varsa onu verirsin.
Bir de şu pahalılıklardan kurtarsın milleti, arabalarımıza, çiftçilerimize, tarlalarında yayalım hayvanlarımıza.
Çok teşekkür ettim Yılmaz abi. Daha teşekkür ederim.
Canım babam, Allah'ım kolaylık versin. Sizden de memnun oldum.
Sağ olasın. Biz de çok memnun olduk.
Güler yüzlüsünüz, iyi insanlarsınız. Canım babacığım, İlle gelip de bir, bir misafirim şöyle on beş dakika falan. İlle uğrasın yani.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Altyapı için diyorlar.
Bak, dikkat et Rıza abi.
Altyapıları olup gide, olup gide oluyor altyapılar.